Herkese merhabalar. Bugün sizlere hem sebzesiyle hem de etiyle ağzınıza layık orman kebabı tarifi vereceğim. Tarifimize geçmeden önce malzeme listesini paylaşıyorum. bir adet soğan, bir adet domates, iki adet yeşil biber, bir su bardağı bezelye, bir adet patates, bir adet havuç, beş yüz gram kuşbaşı et, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biber, üç yemek kaşığı sıvı yağ ve sıcak su. Orman kebabımızın yapımına başlıyoruz. Öncelikle bir tencerenin içerisine beş yüz gram kuşbaşı etimizi aldık. Üzerine üstünü geçecek kadar sıcak suyumuzu ekliyoruz. Ve on dakika etin o siyah suyunu, karalığını atması için on dakika kaynatıyoruz. on dakika haşladığımız etimizin altını kapattık. Kenara süzüp aldık. Şimdi düdüklü tenceremizin içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağını alıp kızdırdık. İçerisine bir adet soğanımızı ekliyoruz ve kavuruyoruz. Soğanlarımız bir süre kavrulduktan sonra şimdi içerisine doğramış olduğumuz biberlerimizi ekliyoruz. Kavrulan soğan ve biberlerimizin içerisine yine doğramış olduğumuz domatesimizi ve bir yemek kaşığı salçamızı ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Kavrulan harcımızın içerisine daha önce süzmüş olduğumuz etimizi ekliyoruz. Etimizin üzerine bir su bardağı bezelyemizi ekliyoruz. Ardından tuz, karabiber ve pul biber baharatlarını ekledikten sonra bir kaşık ya da kepçe yardımıyla şöyle bir karıştırıyoruz harcımızı. Harcımızın da karıştırma işlemini bu şekilde tamamladıktan sonra şimdi üzerine etimizin üstünü geçecek kadar sıcak suyumuzu ekliyoruz ve düdüklümüzün altını kapatıp yarım saat pişmeye bırakıyoruz. Etimiz bir yandan pişerken biz şimdi görmüş olduğunuz havuçlarımızı ve patateslerimizi kızartma tenceresinde kızartıyoruz. Düdüklümüzün altını kapattık. Patatesimizi ve havucumuzu da kızarttık gördüğünüz gibi. Şimdi altını kapattığımız düdüklümüzün içerisine patatesimizi ve havucumuzu ekliyoruz ve beş dakika daha patates ve havuçla birlikte pişirmeye bırakıyoruz. beş dakika daha kaynayan yemeğimizin altını kapatıyoruz.
Orman kebabımız hazır. Sulu yemek severlerin en güzel, en önemli tercihlerinden bir tanesi orman kebabı. En başında da söylediğim gibi hem sebzeyi hem eti bir araya getiren, hem sebzenin hem etin vitamininin ayrı ayrı vücuda alınmasını sağlayan bir yemek bu. Orman kebabımız ağzınıza layık oldu. Evlerinizde muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Ha, şimdiden herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.